Hanımefendi siz de mi çamaşır atmaya geldiniz? <laughs> Benimki şurada. Bakmadı lan. Sırf bu kadın için ben bu çamaşırhaneyi işletmek için satın aldım. Oğlum Batman gider otel alır. Biz gidiyoruz çamaşırhane alıyoruz. Aşağıda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başlayalım o zaman. Evet hocam, bankacı ne ara geldi? Merhaba. Çamaşırhanenin açılışından dolayı tebrikler. Eyvallah bankacı emmi. Senin ismin ne bu arada? Kredi hizmetimizi kullandığın için teşekkür ederiz. Kredi çekmişler herhalde, yüklü bir miktarda para da var değil mi çamaşırhanede? Hey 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 Ege Fitness Business Business. Ablam kirli çamaşırlarını ortaya çıkar. Ucuz kullanılmış çamaşır makinesi mi? Ucuz kullanıl... <laughs> Az kullanıldığına emin miyiz? Oğlum bu eşyaları da kirletmesin. Dolaplarım niye zarar görmüş? Ne olmuş lan burada? Yalnız benim odam da odam. Şu müziği kapat hele ya. Allah oğlum kulağımı arttı lan. Önce eğitimi tamamlamalısın. Ben eğitimin ta kendisiyim. Onun için bunu yanlış koydun değil mi? Dışarıdaki malları mı getirmem lazım? Tamam hemen getiriyorum. Hemen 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 hemen. Bu ne makinesi? Kurutma makinesi mi? Kurutma oğlum ya, biliyoruz abi. 90 derece, heh tamam hocam bu. Bu hemen şuraya koy. Oğlum yemin ederim simetri hastaları şu an var ya saç baş oluyor. Lan yerde böcek. Lan ekranımda böcek var. Bir müşteri bekleyin. Vallahi geliyor. Gel ablam gel, nereye gidiyorsun abla burada. Abla. Abla ben mi koyacağım onları? Lan oğlum ben amele miyim lan? Sırf kız için böyle yaptım da keşke yapmasaydım lan. Aç abi şunu. Bu makinenin tam temizleyebileceğine emin miyiz peki? Al hocam bunu, bu da kurutma makinesi atıyoruz hemen. Abla sen gitmeseydin ya abla. Orada bekliyormuş zaten mübarek, neyi bekliyorsun? Otogara mı gideceksin, gelsene buraya salak, şuraya otursana. O da bitti hocam, onu da alıyorum hemen. Rafa koyacağız herhalde, rafa koymaya doğru yola. Oğlum shift'e basıyorum daha da yavaşlıyor. Koy abi bura. Oğlum bu fırın mı lan bura? <laughs> Tepsiye ismini de yazayım, soy ismini söyle, tepsiye ismini de yaz. Ütüle mi? Oha ben nasıl bir... İnşallah yakmam. Vallahi bu işte iyiymişim lan, ev hanımında farkım yok şu an. Bulaşık da yıkayayım mı birazdan? Hepsini hallettim abi. Gel ablam gel. Oğlum tamam hallettim. Ne var daha bunun katlama. Oha. Gelinlik de giyeyim mi? Gelinlik de giy, giy baba giy. Gelinlik bir giy. O kaldı yani. Şimdi köşede doma al diyor, koy diyor. Büyük bir iş yaptırdın az önce. Çamaşırhane küçük 4 dolar, orta 4,5 dolar. Bu fiyatlara göre bir de fiyat mı biçeceğim? Ablam gel, ablam gel. Gel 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 gel. Selamun aleyküm. 6 dolar temizinden 1 dolar da bahşiş abi. Seviliyoruz abi. Bu mahallede seviliyoruz dedim size. Onun için ben muhalleyi önceden geçtim. Muhalli. Muallime. Ben muallime oldum. Hemen ikinci günümüze başlıyoruz. Closet mı? Hayır open. Yapıştır hocam, ikinci müşterimiz gelsin. Biraz para kazanak da şunları bir servise göndererek lan, şunun haline baksana, 2 güne toz duman olur buralar. Yangın sistemimiz de yok. Vallahi 2 güne alev alır bura. Benim de umurumda olmaz. Karşı mahalleye giderim şu kızla fırın. Gel ablam gel gel, çamaşır getirin. Üst baş getirin. Kıyafet getirin. Yeter ki gelin. Vay vay vay, şu panoyu var ya Ahmet emmiye yaptırdım ha.
Oğlum var ya, para da aldı şerefsiz. Para almadı diyeceğimi sandın değil mi? Öyle bir insan kaldı mı? Bankacı ikide bir niye beni ziyarete geliyor? Affedersiniz, sizi uyarmak istiyorum. Neden hanımefendi? Oğlum bak bunlara yanlış yapma, bunlar bizim ana... İmzaladığın sözleşmeye göre kredi faizi artı 1000 dolardan 10.000 dolara yükseldi. Dayı siz gün artık akşam da yapmıyoruz. Gündüz gözüyle hepsini ödemeyi unutmayın, yoksa faiz 10 kat daha artar. Ha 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 ha. Dayı harbi diyorum, gözüm seni görmesin. Kurutma makinesini atarım. Seni bir güzel kuruturum. Sonra da kuru kuru. Abla oley abi oley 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 oley. Kendiniz atın la, vallahi beni uğraştırmayın. Ben yok yok, ben burayı patronuyum. Ben havalı patron. Havalı patron. Aa, ya kim gelmiş ya, bir bakalım. Ya niye buraya koyuyorsunuz? Lan niye buraya koyuyorsunuz? Şunu o zaman buraya koyayım, dur. Yapmadım, dur bir durun bir durun. La bir... Gerçi gelin lan. Paraya ihtiyacım var. 10 kat arttırmış bankacı. Hadi abim hadi abim, at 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 at, yapıştır gelsin. Yapıştır, ben bu işin sefiri olacağım. Büyük kara gözlü susam bitkisi. Seni böyle alalım. Şöyle güzel olur. Şöyle iyidir hocam. Vay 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 oğlum, içim açıldı lan. Klozet. 4 tane peçete buraya fazla. Bunlar çalar götürür. Ya kardeş hadi siz de bitin, gözünüzü seveyim. Kaç dakika diyor ya. Al bunu al bunu hemen. Kaç kilo taşıyorum bu kadar ağırlaşıyor ya. Gözünü seveyim. Bir de şunları kim kırmış lan? Burada arbede mi yaşanmış? Sen ne için geldin lan? Bir numara mı? Tamam kardeşim gel. Al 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 al. Para verdin mi? Para verdin mi lan? Ütü gibisi yok. İnşallah bir gün yakmam. Yakarsam ne olur lan? Fiyatı bana ödetirler mi? Hem de söke söke. Alıyorsun abi, atıyorsun. Alıyorsun atıyorsun. Harika bir iş. Harika. Niye bu kadar sevindim ya? Gel ablam gel. Gel, 3,5 tanesi 3,5. Selamünaleyküm. Bu arada ben de karşıda çalışıyorum. <laughs> Çalışmak dedim ya, sahibiyim de işletiyorum. Çalışanım yok ya, ben tek takılmayı seviyorum. Müziğimi benim ses geldi de geliyorum, uğrarım. <laughs> Adam direkt üstünü soymuş getiriyor ya, senin donun düşecek, donunu bir... Hemen veriyorum ablam, cansın ablam, abi seviyorum sizi. Abla gözünü seveyim, sana buradan bir kirli çamaşır vereyim hele. Ya sen yıkama mümkünse üstüne giy, ben üstünle birlikte seni atarım. Dışarıda böyle gezme, yanlış anlarlar kardeşim. Ya biz de biliyoruz. Bazı şeyleri yaşamışlığımız çoktur. Lan bozuldu çamaşır mı? Ya, çok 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 doldurmuş lan buna. No kapandı mı lan? Saat kaç? Saat daha 6 lan, daha çok çalışacaksın. Daha ben hemen alıyorsun atıyorsun buraya. Bugünkü işlerimi hemen cinden bitirmek istiyorum. Yarına kalmasın. Gel ablam gel, böyle korkutucu şekilde girmeyin. Korkmaya başladım sizden. Kaç numara? 2 numara tabii ki de gel. Ben size haber vermiyorum da siz nasıl geliyorsunuz bir anda? Lan bok kokuyor oğlum, bu ne?
Lan yünüyle, yumağıyla, her şeyle getirmiş şerefsiz. Ablacım gözünü sevdiğim. Sana abla diyeceğim yani. Bu ne lan? Gazeteye bakma. Ben gazete mi satıyorum? Arka oda görüntüleri bulundu. Tuvalet ararken kayıp olan adam 5 yıl sonra arka oda <laughs> uzun bir süre tuvalette kalıyorum da bu kadar da değil. Büyük bir ödül kazanın. Aşağıdaki kodu kullanın. Backroom 89 751. Backroom 89 751. 22 dolar. Amazon'a giriyoruz hocam. <laughs> Bu mallar niye bu kadar kötü oluyor ya? Toserba V90 çamaşır makinesi uzaydan mı getirdiniz? Burası ise. Müşteri sabrını 40 saniye arttırır. Bak bunlar çok önemli detaylar hocam. Bunları alıyorsun. Oyuncu mu hareket hızını %5. Bunu da al. Çamaşırhane sepet fiyatını %10 arttır. Bak bunu almam lazım da bunu nasıl alacağım lan? %5 bunu da almamız şartı var. Asir. Günü bitiriyoruz hocam. Çamaşır makine 15 dolar ne lan? İyi ki gazete okumuşum lan. İlk defa hayatım boyunca ilk defa gazete okudum. Ve de o da mükemmel bir katkı sağladı bana. Ucuz mucuz oğlum, bizde ucuz mucuz olmaz. Sağlamından alacaksın. Alıyorsan sağlam alacaksın hocam. Bir tane bundan. Dur bir dakika, bir tane de kurutucu ekleyelim. Paranoid U81 kurutucu ama bir şey diyeyim mi? Bunların faturası çok olmaz. Daha mağazayı açmadım lan. Neyse öde gitsin ya. Malum çok zenginiz. <laughs> PC'deki Amazon uygulamasını açın. Satın almak istediğiniz 4 çamaşır makinesi, 4 kurutma makinesi bulun ve seçin ve satın alın. Biraz da elimizde para kalsın ki, ama dur lan şundan çıkart hele. Çok aralarında 2 dolar fark ver ve bu daha temiz. Daha daha az kullanılmış. 30 dolarla kendimi kurtarabilir miyim? Bir döner yesem 3 dolara. Akşamında bir çay içsem 2 dolara. 104 dolara manyak mallar aldım. Manyak mallar. Biri 5 kuruş etmez. Yemin ederim Mr. Beast videosunda mıyım? Doğru kutuyu bul. Doğru kutuya saklan, seni vurmayacağız. Kiminde 3 dolarlık mal var. Kiminde 30 dolarlık mal var. Gerçi hepsi benim lan. Lan yemin ederim yoruldum lan. Malları oraya bırakacağınızda şuraya getirseniz de. Sen ne yapıyorsun abla? Kapalı kapalı. Sen mallarımı... Sen yeni aldığın malları bir özendin, eşinden isteyeceksin. Onun için buradasın değil mi? Oğlum harbiden oraya kurutma makinesi, buraya çamaşır makinesi, bunları geri nasıl kaldırabilirim? Bunları biri bana uyacak. Çok rezalet olmadı mı oğlum? Şunu cebine koy hele. Oğlum lan ben sabahtandır niye beni uğraştırıyorsunuz ama? Abicim yemin ederim senin kıyafetler biraz kirlenmiş. Seninki de kirlenmiş, seninki de kirlenmiş, seninki de kirlenmiş. Bak böyle yapacaksın ki millet gelsin, bu taktikleri kimse sana açıklamaz. Çünkü böyle bir taktik yok. Çünkü böyle bir taktiği ancak ben bulabilirim. Şöylemesine. Kapı senin de mi oraya koyayım?
Bak seni kapının arkasına koyarım ha. Çamaşırhanemiz açıktır ablam, gel. Gel gözün kaldı, gel gel, yeni makinelerimizi kullanmama izin vereceğim hadi. Sevmediğim insanları kötü makinede yıkatacağım lan. Ben nasıl bir caniyim lan? Lan benim sıram yok. Koy koy koy, ver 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 ver. Kurutmaya direkt, kurutmaya nasıl koyacaksın oğlum? Lan benim bir tane daha yok muydu lan makinem? Abicim yazı tura yapıyorum, hangisi denk gelirse. Yok yok yok, eski mallarımız da çok güzel yıkar. Evet gayet iyi yıkar. Koş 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 koş. O ne? Kayıp kişi posterine bakma. Bu ne oğlum ya? Polis departmanından. Abicim gözünü seveyim bana gelmeyin. Oğlum bu korku oyunu değil değil mi? Oğlum ben de diyorum çamaşır makinesi bir tane eksik değil mi? Lan ben buna yardım etmesem bu missing mi olacak? Şu lavuk mu olacak? Bitti bitti bitti, süre bitti, süre bitti. Gel ablam gel, abim gel. Gel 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 gel, sıramız var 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 var. Yeni malları aldık. Evet ikinci günümüzde bu kadar. Ya devletimiz sağ olsun bize yardım yapıyor. Şunu da hemen atıyoruz. Ver ablam ver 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 ver. Oğlum var ya harbi diyorum işlek lan. Ben burayı açmakla ne kadar zeki bir insanmışım lan. Ben burayı nasıl açtım lan bu mekanı? Kimler geldi kimler geçti, seviyorum işimi. Kendimi geliştiriyorum ya. İleride olimpiyatlara katılacağım. Hız olimpiyatları. İsmini bile bilmiyorum. Düşün, o kadar bağımsızım ama hızlıyım. Bak bu videoda bana bir şeyler mi oluyor? Saat daha 1'miş oğlum, ben diyorum bugün bitsin. Saat daha 1. Bir kune buyur. La billah buradan geçerken bak bir gözü şöyle. Bak bakıyor, içeri bakıyor. Bizim yeni açtık ya, yeni bir mekanız ya, güvenemiyor. Ya onu da anlıyorum tabii, insanlık hali. Bizim milli olimpiyatçı değil mi lan o? Lan ben sana buraya bırak dedim mi? Son maldı. Galiba yeni bir raf almam lazım. Yetişmeyecek. Oğlum 3 tane doldurmuşum. Ben nasıl burayı bitireceğim? Vay arkadaş ben böyle işim. Ben hiç böyle hesap etmemiştim lan. Lan yün yumağıyla dolu bununla kedi mi besliyorsunuz evde? Kedi değil çita besliyor. Emme emme gözünü seveyim yeter ya. Saat kaç oldu? Tamam yarın işim var biliyorum, yetişmesi lazım da. Ya biz de elimiz... Ya elim bu... Bak buruş buruş oldu. Ütümü yapıyorum. Pembe pembe kıyafetler ütülüyorum. Üçüncü seviye mi ne diyorsun hocam? Şunu da şuraya koy. Yerimiz kalmadı artık. Yeter yeter. Yeter, akşam oldu. Bitsin artık şu. Envanteri de taşıyabiliyormuşum. Onunla yaparız baba. Sırtımızda her şeyi bir taşımadığımız bu kaldı zaten. Oğlum akşam oldu. Ben o fotoğrafı gördükten sonra bu oyun korku filmine mi dönecek lan acaba? Bir anda arkamdan çıkmaz değil mi? Ben terledim lan buradan. Abi kim ayak bastı buraya lan? Lan tamam kirli çamaşırlarını getiriyorsun. Kirli elbiselerini getiriyorsun. Kirli ayakkabınla niye işe giriyorsun?
100 dolar. Araçları yükseltme he. Araçlarımı yükselt. Bunlarla çalışıyor, neyse bana ne. Bozulmaz herhalde, içinde kalsın. Bir şey olmaz herhalde ya. Çamaşırhanenin adını gir. Çamaşırhanenin adını özelleştiriyorum hocam. Pervolle yıkandı, reklam değildir. Hemen bir Oğlum efsane oldu lan, efsane yapıştı. Ve diğer günümüzü de bitiriyoruz. Toplam kazanç sağlandı 0 dolar. İnşallah mallar sabaha gitmiyordur. O kadar yıkadım ettim. Bu ne? Bu niye oldu arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız? Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yine bir oyunda başımıza gelmeyen kalmadı. Teşekkür ediyorum. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Sinirlendim.